İki takım arkadaş birlikte Squid Game'e katılmışlardı. Olacaklardan habersizlerdi. İlk olarak ilk olarak birinci yarışmacımız gelecekti. Birinci yarışmacımız acaba kimdi? Mert. Birinci yarışmacımız Mert'ti. Acaba ikinci yarışmacımız kimdi? İkinci yarışmacıyı çok merak ediyordum. İkinci yarışmacı İkinci yarışmacımız biraz garipti. Ama bu garipliği onu çok kötü yapacaktı.
Ya!
Show T V. Squid Game oyuncuları oyun alanına doğru yürüyorlardır. İlk oyun yeşil ışık kırmızı ışıktı. İlk oyun başlıyor. Yeşil ışık kırmızı ışık. Yeşil ışık kırmızı ışık.
Kazandım. Kazandım.
Yeşil ışık kırmızı ışık. Yeşil ışık kırmızı ışık. Herkesin bilgisine beş saniye. Dur, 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 dur.
Aa!
Bütün yarışmacılar öldü. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet.
Neyse ki bu ilk tur olduğu için sadece bayılmışlardı. Bir dahakine böyle olmayacaktı. İkinci oyun ise top atma oyunuydu. Top atma oyununda <laughs> neler oldu? Top atma oyununda neler olacaktı? Bu oyuncu ciddiyetli olmadığı için bu oyunluk
Hayır.
oyuncu kaçırılıyordu. Oyuncu kaçırılıyordu.
Yok kaçırmadım.
Neyse.
Yerinde dur oyuncu.
Oyun top atma oyunuydu. Top atma oyunu. Dı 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 dın dın dın. Dı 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 dın dın dın. Dı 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 dın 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 dın. Dı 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 dın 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 dın. Dı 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 dın dın dın.
Devam et. Açtım.
Top atma oyunu başladı.
Açtım.
Wow. Top atma oyununda kim kazanacaktı? Kim kaybedecekti? Hiçbir şey belli değildi.
Ben de tek pas.
Ben de tek paslayan oyuncular elenecekti. İkinci oyun sona ermişti. İkinci oyun sona ermişti. Kazanan Mert'ti.
Yok!
Mert.
Ben ben benim yalan.
Diğer, diğer oyuncu kabul etmiyor.
Şişko.
Diğer oyuncu kabul etmiyordu.
Şişko.
Kavga çıkıyordu.
Hayır.
İkinci oyuncu yarışmadan atılmıştı. Çünkü diğer arkadaşını tekme atmıştı. Arkadaşı ölmek üzereydi. Gerçekten de ağlıyordu. Hemen annesini çağırmalıydık ama annesini buraya çağıramazdık.
<laughs>
Kameralara saldırdı. Kameralara saldırdı.
Üçüncü oyunumuza geçiyoruz.
Üçüncü oyunda ölme oyunuydu. Herkes ölmekteydi.
Adam daha götünü sallamıyor. Adam da...
Oyuncular arasında kavga çıkmıştı.
Üçüncü oyun. Üçüncü oyun kavga oyunu. Üçüncü oyun kavga oyunu. Kime, kimin canı acırsa o kaybeder. Yok. Yok. Evet. Yok. Evet. Yok. Ya yok.
Oyuncular oyunu beğenmiyordu. Herkes bağırıp çağırıyordu. Herkes belgeseli izlemek istemiyordu. Çünkü bu bir Squid Game'di.
Aa. Aa, adım o altı kırıldı.
Oyuncular yaralanmıştı. Herkes çok korkuyordu ki bir anda kameramana saldırdılar. Kameramana saldıranlar çok korkulurdu.
Acıyor, acıyor canım.
Kameramana saldıranlar da her zaman korkmalıydınız. Kavgaya müdahale. <laughs> Çocuk nefes alamıyor.
Aa!
Kavgaya asker müdahale ediyordu. Kavgaya asker müdahale etmişti.
Aa! Aa! Bulamıyor adam da.
Herkes odasına. Herkes odasına. Üçüncü oyun zıplama oyunuydu. Hiç durmayan zıplayan kazanacaktı. Diğeri de ölecekti. Kameraları önce bir poz alalım. Poyraz Bey'den önce. Galatasaraylı Poyraz'dan poz.
Yok.
Mert'ten şimdi Beşiktaşlı Mert'ten poz. Evet, zıplama oyunu başlıyor. Üç, iki, bir. Hadi zıpla. Duran kaybeder. Di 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 du di du du. Di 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 du di di du. Di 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 du.
Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Zıplama kamera var.
Oyun alanından kaçmayı planlıyorlardı. Bağıranlar da eğlenecekti.
Karnım ağrıdı.
Konuşanlar da. Bu alana geçenler de. Şu alana.
Artık düş.
Birbirini ittirenler de.
Karnım ağrıdı.
Ay dedi.
Ve Mert elenmişti çünkü diğer oyuncu ittirmişti. Car! Car! Car car car. Şimdi onu bu alandan götürmemiz lazımdı. Asker onu götürüyordu. Asker onu fırına götürüyordu. Çünkü yemek yedirecekti. Sonra da mezara gömecekti. Asker onu ayaklarıyla tekmeleyerek götürüyordu. Acaba niye böyle bir şey yapıyordu? Evet, herkes gidiyordu. Asker onu tekmeliyordu. Tekmele asker tekmele. Te- şarkısını söylüyordu. Tekmele asker tekmele. Tekmele asker tekmele. Onu göndermişlerdi. Şimdi kazanan yarışmacı Poyraz'aydı. Oo, Poyraz koş. Bir Poyraz alır mısın? Bizim takım.
İşte bu.
Like atıp, like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp, like atıp abone olmayı unutmayın.
Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. Like atıp abone olmayı unutmayın.
<laughs> Görüşmek üzere.